Selam aleyküm arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba. Kıymetli dostlarım, sizce Türkçe'de Arapça kelime var mıdır? Evet dostlarım, bilirsiniz ki farklı kültürlerden insanlar bir arada yaşadıkları zaman birbirinin hem kültüründen etkilenirler hem de dillerinden etkilenirler. İşte Türkler ve Araplar da asırlarca beraber yaşadıklarından dolayı birbirinin hem kültüründen etkilendiler hem de dillerinden etkilendiler. İki dil arasında kelime alışverişinde bulunuldu. Evet arkadaşlar. Ancak bir nokta vardır ki Türkçe Arapçadan daha fazla etkilenmiştir. Bunun sebebi ise Arapçanın uzun bir süre bilim dili olmasından dolayıdır arkadaşlar. Evet. Biz bu çalışmamızda Türkçedeki Arapça kelimeleri ele almaya çalıştık. Bunu yaparken de e, bina bablarının sıralamasına riayeten, yani sırasına riayeten yapmaya çalıştık. Ona örnekler getirerek hangi babtan e, kelime Türkçe'de kullanılmıştır, o sıraya göre kelime getirmeye çalıştık. Faydalı olmasını ümit ediyoruz. Eğer hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sülasi mücerret örnekleri Türkçe'de kullanılan e, ve sülasi mücerretten gelen fiiller ve mastarlar. Bunun örnekleri arkadaşlar e, zaten altı babtır biliyorsunuz sülasi mücerretler. Birinci babımız Nasır yansur nasrun babıdır. Nasır kelimesi direkt kullanılmasa da nusret şeklinde, nasır şeklinde kullanılma müştakları kullanılmıştır Türkçe'de. Ancak birebir fiil olarak kullanılan kelimemiz harcamaktır arkadaşlar. Harace yahrucu harcun, harcamak. Bu da zaten birinci babtandır. Ee, başka örnekleri var mıdır? Bir diğer örnek de dahil diyebiliriz. Hani denilir ya, bu meselede benim bir dahlim yoktur. Dahale yedhulu dahlun. Orada da birinci babtan kullanılmıştır diyoruz arkadaşlar. İkinci babımız arkadaşlar darabe yadribu darbun. Bunun örnekleri ise Türkçe'de darp etmek. Zaten olduğu gibi mastar kullanılmıştır. Cülüs bahşişi, padişahlar tahta oturdukları zaman e, bahşiş dağıtırlardı. İşte bu bahşişe, bahşişe cülüs bahşişi denilir. Çünkü celese yeclisi oturmak demektir. Cülüs de zaten oturuştur. Tahta oturduklarında bahşiş dağıtırlardı. Bir diğer örneğimiz, sürekli kullanıyoruz bunu belki günlük hayatta. İyi halt ettin demek. Halate yahlitu'dan geliyor arkadaşlar. E, karıştırmak manasında. Yani iyi karıştırdın demektir. Bir diğer örneğimiz sarf etmek arkadaşlar. Sarafı yasrifu. Bu da ikinci baptandır diyoruz arkadaşlar. Üçüncü babımızın örneği, bir tane örnek hatırlayabildim arkadaşlar. Onu da buraya yazdım. Eğer sizin hatırladığınız daha fazla örnekler varsa lütfen yorumlar kısmında belirtiniz arkadaşlar. Evet. Üçüncü babımız fetah yeftahu fethun. Fetih olduğu gibi kullanılıyor. Zaten bunu biliyoruz.
Dördüncü babımız arkadaşlar alime ya'lemu ilmun babıdır. Dördüncü bab. Türkçe'de bunun hem olduğu gibi ilim vardır hem de amel vardır arkadaşlar. Alime ya'lemu ilmun, amile ya'melu amelun. Lamla mimi yerini değiştirirseniz zaten biri ilimdir, biri ameldir. Evet arkadaşlar. Beşinci babın örneği Türkçe'de vardır ama günlük konuşmada belki fazla olmayabilir. Biraz daha edebiyatta kullanılabilir. Örnek hasune yahsunu husnun hüsün. Hüsnü cemalin diye şairler özellikle aruz ölçüsünde kullanırlardı. E, Kerem de fadlu keremindendir ya Rab şeklinde kullanılabilir. Altıncı babımız arkadaşlar hasibe yahsibu husbanundur. Asıl bunun mastarı husbanundur ancak ben hesabı da yazdım. Çünkü hasebe yahsubu olsa, hasebe yahsubu olursa mastarı hesap gelir. Bizim bildiğimiz hesaptır. Ama hasibe yahsibu veya hasibe yahsebu olursa husbandır, umma manasındadır. Bunu belki hesap, hesap kelimesini, bu örneği belki birinci baba getirmeliydik. Ancak aynı harfler olduğundan dolayı bunu burada zikretmeyi daha uygun buldum. Evet arkadaşlar, sülasi mezitlere geldik. Örnekleri var mıdır Türkçe'de? Elbette ki vardır. Sülasi mezitler arkadaşlar hatırlayın üç çeşitti, üç şekildeydi. Bir harf artan, iki harf artan ve üç harf artanlar. Bir harf artanın bablarımız arkadaşlar üç taneydi. İf'al babı, tef'il babı, mufaale babı. Örneklerine bir bakalım arkadaşlar. Örnek if'al babından ekreme yukrimu ikramın. İkram fiili olduğu gibi Türkçe'de kullanılır. İkram etmek manasında. İhraç etmek, ehrace yuhricu ihraç. İthal etmek, edhale yudhilu idhal. Dehaleden gelir, burada haraceden gelir. Ve benzeri bunun çok örneği vardır. İmsak örneğin, iftar vesaire Türkçe'de de kullanıyoruz bunları arkadaşlar. Tef'il babından örneklerimiz tebdil, tebrik, takdir, tedbir, e, buna benzer çok örnek vardır Türkçe'de kullanıyoruz, kullanıyoruz diyoruz arkadaşlar. Evet, müfaale babından örneklerimiz arkadaşlar. Katele yukatilu mukatele babı. E, bunun bir de mastarı var, kital şeklinde. Cidal e, gibi örnekler de var. Türkçe'de örnekler mübadele arkadaşlar. Nüfus mübadelesi var ya, değişme. Mücadele arkadaşlar, bir mücadele etmek, mücahede vesaire. Evet, iki harf artmış olan bablarımızdan örnekler var mıdır Türkçe'de? Elbette ki vardır arkadaşlar. Bir bakalım iftial babından. İçteme'ye yeştemi'u içtima'un. Burada arkadaşlar gördüğü gibi içtima Türkçe'de de kullanılıyor. Özellikle e, asker, askerlikte kullanılır. İçtima. Yani toplanma. İmtiyaz, ayrıcalık, ihtiram, hürmet etme, saygı gösterme. Görüldüğü gibi bunlar Türkçe'de kullanılıyor ve Arapça kelimelerdir. Evet arkadaşlar, ikinci babımız infial babıdır. Örnekleri var mıdır Türkçe'de? Tabii ki var. İnfial da olduğu gibi kullanılır. İntiba, ilk intiba deriz ya, çok önemlidir. İntiba da Arapça bir kelimedir. İnkisar, kırılma, inkisar hayal denilir. Hayal kırıklığına uğrama. Bunlar da Arapça kelimelerdir.
Üçüncü babımız arkadaşlar tefeül babıdır. Tekelleme yetekellemu tekellüm. Ee, Türkçe'de iki tane örneğini buraya aldım. Tabii ki daha fazlası mutlaka vardır. Ee, aklınıza gelen olursa yorumlar kısmına bekliyorum. Teşekkere yeteşekkeru, teşekkürün, teşekkür ediyorum demek. Teşekkür de aslında Arapça kelimedir. Tefeül babındandır. Teenni, ağır ağır hareket etme, düşünerek hareket etme. Bu da e, üçüncü babımızdandır. İki harf artanlardan. Türkçe'de kullanılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki harf artmış olanlardan dördüncü babımız tefaül babıdır. Bunun örnekleri var mıdır? Elbette ki vardır. Bakalım tekamül etmek, yani olgunlaşmak, tekabül etmek, tevafuk, tesadüf vesaire. Teamül de var arkadaşlar. Çok örnekleri vardır. Beşinci babımız ihmerre, ihmirar babı. Bunun örneğine hiç rastlayamadım arkadaşlar. Sizden rastlayan varsa lütfen belirtin. Evet. Üç harf artmış olanlardan sadece birinci babtan örnekler var. iki, üç ve dördüncü babın örnekleri yoktur. İclevveze, i'şuşebe, ihmarre. Bunların örneklerine ben rastlayamadım. Sizden rastlayan varsa biraz önce dediğim gibi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz de farkına varalım arkadaşlar. Evet. İstef'ale yestef'elu istif'alun. Bunun örnekleri Türkçe'de istimlak, melekeden gelir. İstemleke yestemliku. İstirham, e, rahimeden gelir. E, aslında istirham, istirham evet kullanılır. Manası da bina kitabında değindiğimiz gibi merhamet talep etmek. Evet. İstirham da Türkçe'de kullanılır. İstismar da kullanılır. İstiğfar, istifa. İstifa arkadaşlar afu kelimesinden gelir. İsta'fa. İstismar da femer kelimesi, meyve demek. Meyveden meyvelenmek, yararlanmak kökünden gelir. Bunlar da Türkçe'de kullanılır diyoruz arkadaşlar. Rubai mücerret ve mülhaklarına örnekler arkadaşlar. Vesvese, zelzele, velvele. Bunlar rubai mücerrete örnektir. Mülhaklarına ise besmele örneğini verebiliriz diyoruz arkadaşlar. Yani bunları bulabildim. Daha fazla bilen varsa yine bekliyorum yorumlar kısmına. Evet. Rubai mezitten örnek ise sadece bir tane bulabildim, hatırlayabiliyorum. O da itmaenne yatmainu itmainanun, mutmain olmak arkadaşlar. Türkçe'de kullanılır. Lütfen mutmain olunuz diye. Ee, evet. Peki arkadaşlar, şu an şimdi sıra sizdedir arkadaşlar. Ee, bir cümle verdim. Bu cümlede kaç tane Arapça kelime var? Bakalım kaç kişi bulabilecek, kaç kişi bilebilecek arkadaşlar. Bu kelimeyi, yani bu cümleyi bir vakitler Türkiye'yi yöneten kişilerden biri kullanmıştı. Bütün ecnebi kelimeleri lisanımızdan ihraç, ihraç edeceğiz diye. Bakalım burada kaç tane Türkçe kelime var, kaç tane Arapça kelime var. Bunu kaç kişi bilecek? Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.